Diyorlar. Efendiler, وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ, sizden başka bir kavim çıkaracağım ortaya, İslam'ı onlara vereceğim diyor, Kur'an'ı onlara vereceğim, sizin elinizden Kur'an'ı alacağım diyor Allah-u Teala. Eyvah! Ne korkunç bir akibet! Elimizden Kuran alınsın mı ya Rabbi? Bizi ezansız, Kur'ansız koyar mısın Allah'ım? Bizi Muhammed Mustafa'sız koyma Allah'ım! Bizi Kur'ansız koyma Allah'ım! Bizi mahvetme Allah'ım! Ey Müslüman, uyanmalısın, kendine gelmelisin. Hazreti Musa sallallahu teala aleyhi ve sellem Allah'a şöyle yalvarıyordu. Etühliküna bima feale süfehâ'u minna. İçimizdeki hayasızlar yüzünden, içimizdeki Avrupa uşakları yüzünden, emperyalist uşaklar yüzünden, beyinsizler, nasipsizler yüzünden bizi helak eder misin, bizi rezil eder misin Allah'ım diyordu. Ya Rabbi, içimizdeki nasipsizler yüzünden bizi rezil etme Allah'ım. Eğer şu yeryüzünün üstünde yaşayanlarda bir hayır, bir keramet yoksa, yerin altında yatan Halid bin Eba Eyyub el-Ensari, yerin altında yatan Ulubatlı Hasan, yerin altında yatan Şüheda, yerin altında yatan Enbiya hürmetine bizi Kur'ansız bırakma ya Rabbi. Efendiler, ve yestebdil kavmen gayrakum, sizin elinizden Kur'an'ı alır, başka bir millete veririm diyor Kur'an-ı Kerim. Allah'ın azabına bakın. Öyleyse Allah'a asker olun, Kur'an'a sarılın, sımsıkı yapışın. وَلَا تَضُرُّوهُ شَيْئًا, artık Allah'a hiçbir zarar veremezsiniz. Allah'ın size ihtiyacı mı var? Vallahu ganiyyun anil alemin. Allah bütün alemlerden ganidir, müstahnidir. Senin Allah'a ihtiyacın var. Senin Muhammed Mustafa'ya ihtiyacın var. Yevme tüblet serair senin için. Ve letüs'elünne yevme izin anin naim senin için kardeşim. Senin ihtiyacın var. Öyleyse en çok ihtiyacın olan Kur'an'a ve İslam'a, dinine ve diyanetine sahip çık, sahip çık. Başka çaren kalmamıştır.
Vallahu ala kulli şeyin kadir. Bil ki Müslüman, Allah her şeye kadir, her şeye hakim bulunuyor. İmanımız böyledir. Efendiler, bu şuur ile, bu huzur ile, bu nasihatlarla hayatımızı değerlendirmek borcundayız. Dünya hayatına razı olup ahireti unutmak Müslümanın sıfatı değildir, Yahudinin sıfatıdır o.